Kardeşlerim dizisi yeni sezona hızlı bir giriş yaptı. Dizinin doruğu Onur Seyit Yaran kardeşlerime veda etti. Bu veda izleyicileri de ekip arkadaşlarını da çok üzdü. Onur Seyit Yaran kardeşlerime vedasını şu sözlerle gerçekleştirdi. Sanırım hayatımda ilk kez Instagram post açıklamasını dudaklarım titreyerek yazıyorum. Öncelikle 3 yıl boyunca içerisinde bulunduğum projede emeği geçen herkese sevgiler. Sevgili set emekçisi abilerim, ablalarım, arkadaşlarım. Yürümelerimden koşmalarıma kadar kahrımızı çektiniz, yanımda oldunuz. Bu hikaye bizim için buraya kadardı. Ama eminim siz kamera arkasındaki dostlarımla kariyerim boyunca sıkça karşılaşacağım. Gelecekte karşılaştığımız zaman ilk günkü gibi adımın ve imzamın olduğu her yerde yalnızca hakkın ve adaletin yanında olacağıma söz veriyorum. Sizler için elinden gelenin fazlasını yapacak bir Onur kardeşiniz yanınızda daima. Sevgili canım destekçilerim, her zaman en önde oldunuz, en iyisi oldunuz ve en güzelini yaptınız. Sizlerin sevgisini hak etmek hayatım boyunca beni şanslı kılacak kazançlardan biri. Yepyeni hikayelerde, bambaşka heyecanlarda ve güneşli yarınlarda buluşmak üzere. Ben sizlerden razıyım. Hakkınızı helal edin. Teşekkürler. Sevgili güzeller güzeli suyum, burcum, yazgım, coşkunum. Bunun bizim için bir son olmadığına ikinci adımın Seyit olduğu kadar eminim. Burada geçirdiğim süre içerisinde cephede beni bir an bile yalnız bırakmadığın, sırt sırta, iyi ve kötü günde, dosta düşmana karşı bir an bile mahcup etmediğin için teşekkür ederim. Senle ben Türk televizyonlarında en büyük ödül törenlerinde, en büyük reklam projelerinde ve en kıymetli gazete dergilerinde bulunduğumuz kurumların bayrağını beraber taşıdık. Asil ve mertçe bu süreci seninle beraber geçirmek benim için bir şerefti. Kariyerlerimizde ömür boyu bizi aydınlatacak ateşi beraber yaktık. Bu ateşin izinde daima birbirimize yakışır ve layık olacağımıza eminim. Peri masalı hikayemizin tozları bizlere her zaman doğru yolu buldursun inşallah. Şimdi kısık sesle söyleyeceğim. Umarım uçak geçer, duyulmaz. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.